Hanımlar, beyler, Büyük Karamürsel TV ekranlarına hoş geldiniz. Bu haftaki Siyasi Rota programımızın konuğu Karamürsel Bağımsız Belediye Başkan Adayı Hasan Özbaş. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Öncelikle isterseniz sizi bir tanıyalım. Hasan Özbaş kimdir?
Hasan Özbaş 1969 doğumlu, Yalakdereliyim. Karamürsel'in esnaflarındanım. 12 senedir emlak işiyle uğraşıyorum. Köylüler genelde bizi eskiden babam sinemacılık yaptığı için sinemacı Tevfik'in oğlu diye tanırlar. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Üniversite mezunuyum. TSK personel emeklisiyim. Hasan Özbaş bu.
Doğrudur. Neden bağımsız belediye başkan adaylığı?
Bağımsız belediye başkan adaylığı şöyle. Öncelikle kendim yerel yönetimden sıkıntılar çektim. Müşteri portföyümden de çok şikayetler geldi. Sürekli halkla iç içe olduğum için halktan da sürekli şikayetler alıyorum. Ben de vatandaşın sıkıntılarını kendi sıkıntım gibi belleyip bağımsız belediye başkan adaylığımı koydum.
Çok güzel. Açıkçası şahsım adına sizlere tebrik ediyorum. Gerçekten cesaretinizden dolayı. Çünkü Karamürsel'in yerel siyasetinde siyasi partilerin belediye başkan adayı bulması çok zor olduğunu gördük bazı partilerin. Ve bu anlamda siyasi partilerin bir kitlesi de olduğunu biliyoruz. Maddi manevi de desteği. Sizin bağımsız olarak bu şekilde Karamürsel'de aday olmanız anlamlı buluyorum. Bu ekip olarak çalışma arkadaşlarınız var mı? Süreci nasıl götürüyorsunuz?
Yani şu anda biz kendi çapımızda bağımsız olarak teşkilatlanıyoruz. 4-5 tane bağımsız meclis üyemiz oluştu. Bunlar da müracaatlarını resmi olarak yaptılar. Ben de bugün resmi müracaatımı yaptım.
Şu anda halktan da çok destek var. Kırsaldan özellikle çok destek var. Bir de siyasi partilere küskün olanlar var. Yerel yönetime tepkiler çok. Kararsız oylar da var. Bunların hepsi bağımsız çıkışımız. Bir de her kesimi kucakladığımız için halkın bağımsız adaylıktan yana tercihlerini kullanacağını düşünüyorum.
Sizin siyasi partilere göre dezavantajlarınız ne, avantajlarınız ne?
Dezavantajımız şu anda kemikleşmiş oylar var. Yıllardır siyasi partiler kendi teşkilatında çalışıyor. Avantaj olarak demin de bahsettiğim gibi şu anda yerel yönetime çok tepkiler var. Siyasi partilere tepkiler var. Ve vatandaşların adaletsiz bir şekilde seçilen taraf vatandaşlara zamanında ihtiyaçlarına karşılık vermediklerini söylüyorlar. Ve insanları ayrıştırdıklarını söylüyorlar. Biz bağımsız olarak kimseyi ayrıştırmayacağız. Hiçbir siyasi partilere karşı bir ayrımcılık yapmayacağız. Herkese eşit davranacağız.
Herkese kucak açıyoruz diyorsunuz.
Herkese kucak açacağız.
Belediyecilikle ilgili mevzuata hakim misiniz? Bununla ilgili bir çalışmalarınız oldu mu?
Ben zaten kendim kamu personeliyim. 23 sene boyunca devletçilik anlayışını iyi bilen biriyim. Kendim de 23 sene Türkiye'nin çeşitli illerinde görev yaptım. Hakkari, Van, Siirt, Edirne, Ankara bölgelerinde TSK bünyesinde kamu personeli olarak çalıştığım için belediyecilik bize yabancı değil. Yani bu görevi en iyi bir şekilde ifa edeceğimi düşünüyorum ve yapacağımdan da eminim.
Evet. Şimdi bağımsız belediye başkan adayı olarak sivil toplum kuruluşları, köy ziyaretleri, esnaf ziyaretleri illaki oluyordur. Buradan size ne gibi tepkiler geliyor? Halk ne istiyor, ne arzuluyor?
Açıkçası ben şu anda hiçbir tepki almadım. Bağımsız oluşum insanlarda heyecan yarattı. Hatta bağımsız çıktın, bağımsız devam et. Biz seni bağımsız olarak görmek istiyoruz.
Çünkü siyasi particilerin bugüne kadar insanların ihtiyaçlarına yeterince cevap vermediklerini söylüyor vatandaş. Hatta vatandaşın şu anki yerel yönetimden de çok sıkıntısı var. Mesela biz köylerde gezerken imarlaşma planlarında çok büyük sıkıntı var. Şu anda 5000'lik haritalar işlenmiş, binlik haritalar işlenmediği için köylüler kırsalda ev yapamıyor. Sürekli şuyulandırmaya takılıyor. Bu sorun çözülmediği için sürekli köylerden şehire göç gidiyor. İstihdam da yok köylerde. Şu anda sanayi ve ticari imara açılmış yerlerde istihdam da yaratılmıyor. Gençlerimiz hep fabrika köşelerinde çalışıyor. Topraklarını da satmaya başladılar. Çünkü şehir merkezinde geçim sıkıntısı çok. Gençlerimiz de işte kiradan kurtulalım, bir daire sahibi olalım diye babasının veya dedesinin tasarrufunu heba edip tarlalarını satıp bir daire almanın peşinde ve kiradan kurtulmanın peşinde. İşte biz de tekrar kırsala geri dönüşüm yapmayı düşünüyoruz. Doğa turizmi canlandırmayı düşünüyoruz. Tarım ve hayvancılığı kalkındırmayı düşünüyoruz. Köylerde günlük turizme ağırlık vereceğiz. Yani komşu ilçelerden, illerden insanlar Karamürsel'e gelip Karamürsel'de parasını Karamürsel'de bırakacak. Karamürsel'i canlandırmayı düşünüyoruz. Fakat şu anda o kadar sıkışmışız ki mesela doğasıyla, deniziyle, dereleriyle o kadar güzel bir lokasyona sahip olmamıza rağmen atıl bırakılmış ilçemiz. Hiçbir gelişim yok. Bugün bir Sapanca'ya baktığın zaman Sapanca doğa turizminde çok canlı, çok hareketli. Altınova her geçen gün daha hızlı bir şekilde gelişiyor. Diğer iller de aynı şekilde ama ne hikmetse Karamürsel köy dokusunda kalmış bir ilçe yerinde sayıyor.
Yerinde sayıyor diyorsunuz. Doğrudur. Şimdi 1973 yıllarında tabii ki eskiler daha iyi bilir. Bağımsız aday olarak İlhan Çınar Karamürsel'de seçim kazanmış. Şu günkü nesil de İlhan Çınar alanından ismini belki akıllarda, hafızalarda tutuyordur. Siz de İlhan Çınar yolunda gidiyorum diyorsunuz tahminimce.
Ya ben siyasi bir isim vermek istemiyorum. Ben sadece kendi düşüncelerimle hareket ediyorum.
Şimdi şu konjektörde bağımsız olarak aday olmam vatandaşlar için daha rahatlatıcı, daha güzel bir hizmet vereceğimi düşünüyorum. Çünkü tekelleşmiş düşünceleri çürütmek amacıyla ben bu yola çıktım. Eğer bir siyasi parti üzerinden gidersem ben her kesimin oyunu alamam. Ama şu anda bağımsız olarak benim avantajıma oluyor. Ve inanıyorum ki buranın yerlisi olmam ve yıllardır ben TSK bünyesinde devlete de hizmet vermiş insanım. İnsanlar da benim bu işi çok iyi başaracağımı ve Karamürsel'i daha üst seviyelere taşıyacağımı düşünüyorum.
Yani sahaya ceketimizde rozetsiz çıktık diyorsunuz.
Rozetsiz çıktık.
Evet.
İnşallah o koltuğu ele alacağız.
Umarım ki düşündüğünüz.
Şu anda da geniş bir kitleye sahibiz. Yani tahminlerimizce 7-8 bin oya ulaştık. Bu sonlara doğru seçim sonrasında daha da geniş bir kitleye yayılacağımızı düşünüyoruz. Şu anda da güzel mesajlar alıyoruz halktan. Çok heyecanlı Karamürsel halkı.
Evet.
Kimle birebir konuşsak şu anda oyumuzu bağımsız belediye başkan adayına veriyoruz diye sözlerini veriyorlar. Tabii ne kadar sandığa yansır bilemeyiz.
Bunu zaman gösterecek.
Evet.
Mevcut belediye başkanı 20 yıldır, yaklaşık 4 dönemdir Karamürsel Belediye Başkanı iki farklı partiyle. Kendisini nasıl görüyorsunuz? Yaptığı hizmetleri nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi mevcut yönetim ve 4 yıldır, 4 seferdir seçimle o makama oturmuş insanın şu anda Karamürsel'i daha üst seviyelere taşıması gerekiyordu. Yani şu anda Karamürsel o kadar atıl bırakılmış ki yani ben şahsen Karamürselli olarak şu anda bu köy dokusunu bozamamasının, yani Karamürsel'i bir turizm cennetine dönüştürememesine şaşıyorum açıkçası. Ve şu anda da kendisi köylere çıksa ne kadar tepki alacağını görecektir alttan. Çünkü kimle konuşsam, mesela kırsalda genelde vatandaşlar kahvelerde toplanıyor. Gece olsun, gündüz olsun. Yani yerel yönetimden o kadar çok şikayetçiler ki, geçenlerde mesela Kızdervent köyünde bir vatandaşla sohbet ediyordum. Vatandaş çatısını onarmak için usta getirmiş. Belediyeden insanlar, belediyeden görevliler gelip tadilat projesi aldın mı diye vatandaşı sıkıştırmışlar. Belediyeye de gittiğinde yaşlı amcaya niye tadilat projesi çıkartmadın? İşte çatım akıyordu diye şikayette bulununca tadilat projesi alman gerekiyor ve şu kadar harç yatırman gerekiyor diyor. Bir de yerel halk şundan şikayetçi. Mesela daha önceki seçimde yerel halka bu yapı izinlerinde harç alınmayacak diye vaat verilmişti köy halklarına.
Yani bundan önceki seçimde.
Daha önceki seçimde yapı izni alınmayacak yerlisinden diye söylenmişti. Fakat ben mesela kendim ev yaptırmaya kalktım. Benden dayatarak bağış istediler.
Yani sözünü yerine getirmedi mi diyorsunuz mevcut belediye başkanı için?
Sözünü yerine getirmediği gibi dayatarak da bağış adı altında bizden harç talep ettiler. Bunu resmiyete dökelim dedik. Biz yapı izni harcını bağış altında alıyoruz ve kendi koydukları rakamları bize lanse ediyorlar. Ve insanları da o parayı ödemeye mecbur kılıyorlar.
Bu tabii ki şehirdeki, köydeki vatandaşlara tabii sıkıntı yaratıyor bu durum.
Şu anda çok sıkıntı var imar planlarında. Hatta müteahhit arkadaşlarla, ben emlak işiyle uğraştığım için müteahhit arkadaşlar da aynı sıkıntıda. Mesela kentsel dönüşüm projesini uygulamaya çalışan müteahhit arkadaşlar var veya kat karşılığı bina yapmak isteyen müteahhit arkadaşlar var. Aynı sorunları onlar da dile getiriyor.
Evet, isterseniz başkanım ufak bir ara verelim, dinleyelim. Ardından yayınımıza kaldığımız yerden devam edelim.
Peki.
We go hard till the sun come up. Ganja smoking, they got rum in the cup. Bad girls wind up on the dance floor. All the girls wind up on the dance floor. We go hard till the sun come up. Ganja smoking, they got rum in the cup. Bad girls wind up on the dance floor. All the girls wind up on the dance floor. We go hard till the sun.
Halit Organizasyon'un reklamının hemen ardından kaldığımız yerden yayınımıza devam ediyoruz. Şimdi başkanım, 31 Mart akşamı bağımsız belediye başkan adayı olarak Hasan Özbaş seçilirse Karamürsel'e ne gibi projeler olacak?
Şimdi benim öncelikle başkan makamı herkesin ulaşabileceği bir makam olacak. Çünkü ben birkaç sefer mevcut başkanla görüşmek için randevu talebinde bulundum. Bir türlü ulaşamadım.
Siz kapıyı sökeceksiniz yani.
Yani kapıyı sökmek değil ama her kesim o makama geldiğinde derdini rahatlıkla anlatabilecek.
Yani tabiri caizse.
O makam ulaşılmayan bir makam olmayacak. Birincisi bu. Benim vaatlerimden. İkincisi dediğim gibi Karamürsel'imiz doğasıyla, deniziyle çok güzel bir lokasyona sahip. Doğa turizmine önem vereceğiz, canlandıracağız. Karamürsel'i turizm cenneti haline dönüştürmeye çalışacağız. Üçüncüsü mevcut salı pazarı ve cuma pazarında pazarcılarımız şu anda sıkıntı halinde. Yağışlı havalarda pazarını rahatlıkla bir şekilde açamıyor. Sıkıntı çekiyor. Hele kış aylarında daha da problem oluyor. Bunu daha hijyenik, daha modern, kapalı bir pazar kurmayı düşünüyoruz. Günlük turizmi daha da canlandıracağız. Komşu illerden, ilçelerden Karamürsel'e daha çok insan seli gelecek ve bir kaynak yaratmayı düşünüyoruz.
Bir istihdam sağlanacak yani.
İmar planlarını elimizden geldiği kadar en hızlı bir şekilde sonuçlandırmaya çalışacağız. Kırsala kadar bütün altyapıları ulaştırmaya çalışacağız. Sadece ilçe merkezinde değil. Çünkü Karamürsel'e bağlı bildiğim kadarıyla 19 tane mahalle var.
En ücra mahallesine kadar altyapıyı ulaştırmaya çalışacağız. Demin de bahsettiğim gibi tarım ve hayvancılığı canlandıracağız. Elimizden geldiği kadar köylüye destek olmaya çalışacağız. Yani buna benzer şu anda her yaş grubuna göre projelerde çalışmamız var. Bunları da zamanla projelendireceğiz ve halka arz edeceğiz. Şimdilik aklıma gelen bunlar.
Şimdi gençlerimiz de çok takip eden, çok araştıran, oy verdiğinde neye oy vereceğini bilen bir kitle. Gençlere uygun, gençlere güzel bir projeleriniz var mı?
Şimdi gençler için demin de dedim ya, her yaş grubuna göre projeler hazırlayacağız. Gençleri de düşünüyoruz. Her yaş kategorisine göre bir istihdam yaratmaya çalışacağız. Şu anda mevcut imarlaşma planlarında sanayi ve ticari bölgeler ayrılmış. Bu bölgelere istihdam yaratacağız. İş adamlarını yönlendireceğiz. Gerekirse gençlere iş yerleri açıp onları kendi köyünde hem hayvancılığı, tarımcılığı hem de kendi köyünde çalışacak, daha çabuk kalkınacak gençlerimiz. Şimdi köyünü terk eden gençlerimiz fabrika köşelerinde asgari ücretle çalışıyor. Bütün kazancını zorunlu giderleri için heba ediyor. Ama köy yerinde istihdam yaratırsan hem kendi köyündeki iş yerinde çalışacak hem de ek gelir olarak hayvancılığı, tarımcılığı yapacak, maddi yönden daha güçlü bir konuma ulaşacak. Şu anda bizim gençler için düşüncelerimiz bunlar.
Bağımsız olarak ekibinizde meclis üyesi sayısı kaç tane olacak? Belirlediniz mi?
Yani şu ana kadar biz 4-5 tane bağımsız üye adayı olmak isteyen arkadaşlarımız var. Berkan Çelik, emekli polis memuru arkadaşımız, resmi başvurusunu yaptı.
Evet.
Yine 3 tane şu anda dilekçelerini hazırlıyor. Müracaat tarihleri 22 Şubat'a kadar devam ediyor. 22 Şubat'a kadar ulaşabileceğimiz zeki, bu işi iyi götürecek, görevini iyi ifa edecek donanımlı arkadaşlar tespit ediyoruz. Teşkilatlanıyoruz ve zamanla onlar da müracaatlarını yapacaklar.
Evet. Son olarak Büyük Karamürsel TV ve Karamürsel hakkında neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok güzel bir yayın oldu.
Teşekkür ederiz.
Memnun kaldım. Karamürsel TV inşallah ilerleyen tarihlerde eğer kazanırsak biz de sponsor olarak bir destek olmak isteriz. Daha geniş bir stüdyoya kavuşmanızı öneririm. Biz de desteğimizi vereceğiz inşallah.
Sizler siyasi olarak taşın altına koyduğunuz Karamürsel'in gelişimi için ilerleyen yıllarda güzel hizmetler vermek için bir mücadele ediyorsunuz. Biz de basın olarak elimizi taşın altına koyduk. Biz de bir mücadele veriyoruz. Buradan gerek belediye başkan adayları, gerek de muhtarları stüdyomuza çıkartıp Karamürsel halkı ile birleştiriyoruz. Sorunlarınızı, dertlerinizi bir şekilde ifade edebiliyorsunuz. Tabii ki belediye olarak siz böyle bir imkan sunacağınızı söylüyorsunuz. Aynı zamanda Karamürsel'de bizleri izleyen esnaflarımız oluyor. Esnafların da sponsor olarak yayınlarımıza katılmaları. Yani sonuç olarak hepimiz Karamürsel için bir mücadele veriyoruz açıkçası. Karamürsel bir yerlere gelsin diye. Bu anlamda size de sponsor olma anlamında buradan teşekkürlerimizi sunalım.
İnşallah.
Yayınımıza da katıldınız, renk getirdiniz. Bu vesileyle Karamürsel halkı sizi daha da yakından tanıdı. Daha da iyi tanıyacak bu süreçte. Ben Siyasi Rota programı adına, şahsım adına size teşekkür ediyorum söyleşimiz için. Çok sağ olun. Umarım ilerleyen günlerde tekrar bir araya geliriz. Farklı konular, programlar yaparız diye düşünüyorum.
İnşallah.
Evet, çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, bir Siyasi Rota programımızın da sonuna geldik. Takipte kalın, hoşça kalın.